Evet arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz. Sen de bir şeyler söylesene, ben vallahi kendimi çok yalnız hissediyorum. Bugün yine Aziz var. İkinci bölümde, birinci bölüm ya. 99. bölüme kadar Aziz olacak. Bunda emin olabilirsiniz.
Beyler.
Bir dakika dur.
Şimdi bu videoyu ben sunacağım. Kısayım.
Arkadaşlar ikinci bölüme başlamadan önce bugün evimizi bitireceğiz, bu kesin.
Evet.
Aziz de yardım ediyor. Canım kardeşim. Ya istiyorsan yine vereyim, yanlış anlama sakın.
Yok lan, salak saçma konuşma. Yanlış anladım, o yüzden ben gidiyorum arkadaşlar, görüşürüz.
<laughs> Hayır, gidiyorum.
Buraya şey efekti koysana, Discord çıkma efekti var. Ding diye.
Tamam hadi <laughs> üzülme, koyacağım.
<laughs>
Bile bile yandı yüreğim. <laughs>
Koy koy o şarkıyı koy.
Tamam onu da koyacağım, üzülme.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bak bu tarz yerlere koyalım işte kanka, böyle sürekli bip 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 efekti koyup duruyoruz. Bana da at şu odunu, bak öldüreceğim seni. Ya
Ne ya? Bal kaymak ama.
ne? Bitti benim odunum.
Tamam. Hadi eşyaları getirelim.
Üstüne neyle kapatacağız?
Üstü.
Keşke renkli cam yapsaydın da neyse, oldu o kadar.
Üstü yapacağım ben ya.
İyi tamam.
Üstü de şöyle yapacağım.
Aga dizaynı bana salar mısın?
Oğlum.
Onu oraya yap ama, tamam mı? Gerizekalı.
<laughs> Gerizekalı diyor ya. <laughs> Öldüreceğim bu çocuğu ben. 64 yetmez bence. Şununla yapayım.
Aga az o ocakların hepsini atsana.
Ocakların hepsini al.
Bana odun da at. Ay pardon, odun demişim, taş.
Al. Şimdi rahat bırak beni.
Yok.
Aga.
Efendim.
Tamam ya. Yukarı yapacağım. Sade olsun.
Bile bile yandı yüreğim.
Selim Bey sade olsun.
Ah mihka ki kohki mahka.
Ya sus, komik. Keşke Minecraft'ta doğal afetler olsa. Tsunami, deprem.
Oha.
Şimdi çok güzel olmaz mıydı?
Oha nes ya. Vay babay.
<laughs> O annesi.
<laughs> Harbi vay babayın kanka.
O odun bir şey diyeyim mi? Yetmeyecek. Git odun topla. Diyecek ben niye topluyorum.
Of, odun topla. Şunu yap, bunu yap. Aziz olmasa Allah bilir ne yapacaksın ha.
<laughs>
Benim inek yaşıyor değil mi?
Bilmiyorum ki. Umarım yaşıyordur.
Ben onu daha kesip yiyeceğim oğlum.
Ne? Ciddi misin?
Evet oğlum, ben cani bir insanım. Sen bunu bilmiyor musun?
Biliyorum.
Annem duysa yapma oğlum etme oğlum der.
<laughs> Oğlum oyunda olsa yapma.
<laughs> Ciddi söylüyorum bu arada. Ben eskiden Minecraft'ta gerçekten çok üzülüyordum bu arada.
Üzülüyor muydun?
Şaka. Evet, şaka yapmıyorum. Kestiğim zaman falan. Domuzları böyle öldürüyordum. O zaman biliyordum domuz etinin haram olduğunu falan.
<laughs> Vay.
Çok küçüktüm ama lan. Hacı 6 yaşında falandım.
Ben Minecraft'ı ilk oynadığım zaman bilmiyordum crack nasıl indirilir. Bu T-Launcher falan. Gerçi o zamanlar yoktu büyük ihtimalle T-Launcher.
İyi mi? Yo, ben telefondan bahsediyorum.
Demo veriyordu ya sana.
Yo, ben
Deneme. Ben direkt...
şeyden bahsediyorum, telefondan.
Aga ben direkt bilgisayarla başladım ya.
Ha yok, ben direkt telefonda 6, yalan söylemeyeyim beyler, 6 yaşında falandım. 6 yaşında başladığımda ne olduydu? Creeper evimi patlatmıştı. Anneme çok bağırmış mıydım o zaman küçükken? Annem de çok üzülmüştü. Ondan sonra kendimi o kadar kötü hissettim ki anlatamam size. Öyle işte.
Sen niye annene bağırıyorsun ki? Ha?
Bilmiyorum ki.
Ne kadar? He, he. Tamam onu öyle koydum. Sonra bunu da... <laughs> Ananı avradını ya.
Kanka benim arkamda biri mi var?
Kitap gitti amına.
Hadi gel artık, çok topladın, o kadar lazım değil.
Niye, odun her türlü lazım kanka.
Ya o da doğru.
Neyse işte Android Oyun Club'dan indirmiştim. O zaman hangi sürüm biliyor musun? Telefonda bile 1.12.1 mi ne kanka? Çok eski bir sürüm. Şu anda kaç var bilmiyorum da. Hani şöyle söyleyeyim. Mesela ne yoktu? Hatırlamıyorum şu anda. Çok eski bir sürüm ya. Ali. Aa, burada koyunlar varmış lan. Bayağı koyun varmış.
Aga zombi sesleri geliyor burada. Büyük ihtimalle benim tepemde zombi var.
Aga ben okçularla savaşıyorum ya.
Az yemek yiyeyim.
İyi tamam buldum. Galiba. Aga bulamamışım galiba. Neyse, okçu Allah'tan mal çıktı da. Evet, popoma yedim. Ben inşallah buldum.
Aga zombi bizim eve girmiş ya. Ama nasıl?
Yok şaka mı?
<laughs> Ya bu zombiler nereden düşüyor eve ya? Ananı satayım ya.
Aa, dur bakayım.
Oğlum gelmeyin artık ya.
Aga ben harbiden kayboldum ve lav var burada.
Oğlum ben ölüyorum lan.
Niye?
Bilmiyorum, çok pis dayak yedim.
Aga yatak yapıp yatalım mı? Bende var yatak.
Ben şu an yapamam. Benim
Ya yatakta yatamaz mısın?
bir dakika, şurayı temizleyeyim hemen yatacağım.
Yatak yapıp yatacağım.
Aga skeleton geldi, ben öldüm herhalde.
Arkamda da örümcek var ya. Skeletondan kaçmak kolay ya. <laughs>
<laughs> Skeletondan kaçmak kolay ya.
Ah be. Skeletondan kaçmak kolay ya. Oğlum sana dedim benim şimdi peşimdeler ya. Of.
Peşimdeler peşimde.
Gece gündüz peşimdeler peşimde.
<laughs> Arkadaşlar Aziz sonunda yolu buldu.
Ha, <laughs> evet.
Gelebildi.
Kanka evin niye kapısı yok?
<laughs> Yapacağım. Odun bekliyordum.
Aa, aa. Yok kanka sen ne yaptın?
Lan!
Bu sandık. Oğlum ben şimdi bu eve bir çakmak kanka örümcek geldi bu arada ama sen bilirsin.
Siz çatıya nasıl çıktı aga bu ya? Biz uyuyalım mı artık lütfen? Rica ediyorum.
Ya zahmet olacak da. Neyse.
Aga zombi de geldi. Ne alaka ya? Gel buraya. Gel buraya gel. Yat aşağı.
Dedemin sol
<laughs> Beraber mi uyuyacağız?
bir sandığı kırayım diyeceğim. Bütün hepsi geldi zaten.
Bana şu yarımlardan yapsana ya.
Yarım ne kanka?
Yarım bloklardan. Al şunları atıyorum.
Oo.
Ya da sat.
Dur dur bir ya. Oğlum kendine yapsan hemen. Bile bile yandı yüreğim.
O kadar güzel söylüyorsun ki telif yiyeceğiz.
Eyvallah. Pişireyim de ben. Az geliyorum ben bekle.
Ok. Buradan. Şuradan.
Evet beyler, ışığı açtım bu arada, sizin için bunların hepsi. Yoksa ben normalde ışıkla hayatta oynamam. Ali de bunu bilir.
Aynen.
Şimdi kanka bu ne?
Duvar aga.
Oğlum bu ne? Aga sen ne yapıyorsun? Ve bunu da taşla niye yapıyorsun?
Duvar duvar. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Çok güzel duruyor.
Kanka çok kötü duruyor. <laughs>
Aga çok güzel bak. Burada bunlarımızdan da oluyor.
Ne diyorsun aga ya?
Bizim şu ineği ben bir götüreyim artık. Bizim oraya getireyim. Eve koyayım mı ineği?
Buğday var zaten.
Bebeğim gel hadi gidiyoruz.
Tövbe estağfurullah, ne biçim konuşuyor inek.
Gel. Gel. Gel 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 gel. Aferin. Bak nasıl gelebiliyorsun gel.
Şimdi üst katı yaptık.
Gel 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 gel. Gel. Gel bak burada Aziz abin var gel.
Tövbe estağfurullah, ne diyor ya?
Aziz ona iyi bak. Yanlış bir şey yapayım deme. Şimdi bunu şu. Hani satayım bir tane fazla.
Rıt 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 rıt.
Aa! Gayet güzel. Awesome diyorum.
2, 3, 4,
Oğlum inek.
5.
İnek nerede?
Hangi inek?
Oğlum ineğin sesi geliyor, kendisi yok.
Ne bileyim kanka.
Oğlum harbi ineğin sesi geliyor.
3,
Ama kendisi yok.
5, 4. <clears throat>
Aziz inek nerede?
Lan ne bileyim ben ineği, bir dur ya.
Aziz ineği niye <laughs> vuruyorsun?
<laughs>
Ya ineğin sesi geliyor diyorum. Nerede? Gittim aşağıdaki madene baktım. <laughs> Madende.
Yazık lan, çok komik tamam. <laughs> Gülmemek için böyle sıkıyorum kendimi. Kamerada görürsün zaten.
Ama kendisi yok.
Kürek yapayım ya. Ulanya Cumhuriyeti.
3 4 5. 2 3 4 5. Kanka buralara cam gelecek işte bu kadar.
Cam yok.
Bitti. Tamam yapacak. Yapacak bir şey yok.
Benim işim gücüm var.
Burada böyle güzel. Ha bir de buna çatı çıkacağım değil mi? Pardon.
Oy, oy.
Bas şu çatıyı işte ya. Ya da dur öyle yapma. Şöyle, şöyle, şöyle. Bokun yedi kılır low.
Toplamaya mı gideceğiz? Diyecek gideceksin, ben ne alaka?
Ha ben gideceğim aynen.
İyi gidiver hadi. Gece oldu.
Kanka bana şey versen odun atsana. Bak görüyorum beni çatıdayım.
<laughs>
Neyse tamam. Dalga geçmeyeceğim. At. <laughs>
Geldi mi?
Geldi.
<laughs> Ay ay.
Lakımeri lakımeri.
Ha ay ay. Lakımır lakımır. Ey. Mary Jane, Mary Jane. Aynen.
Kanka ev neye benzedi var ya. Allah bilir.
Ev bir şeye benzedi de şimdi <laughs> söylemek istedim.
<laughs> Boş ver. Olsun oğlum. Yine de ıslanmaz ev.
<laughs>
<laughs> Komik olmayan bir şakadan sonra.
Ay şakacı ya.
Bir de. Sen gerçi bu sabahlarsın.
Arkadaşlar ikinci bölümde biter dedik. Bitmedi evimiz.
Bitmedi. Daha camları var ama biz onları...
Çünkü şu şahıs yüzünden bitmedi, şu arkamdaki.
Beyler bu arada ev çok kötü. Hani buna bir şey demeyin, biz evin konforuna göre bakıyoruz. Gayet de güzel yani.
Ya vakit ilerledikçe biz size çok güzel kasaba kuracağız buraya.
Aynen. Biz buraya kasaba kuracağız bu arada. Ben şu kulaklığı da çıkarayım.
Teşekkürler canım. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Bana vakit ayırdığın. Evet arkadaşlar, açıklama kısmına Aziz'in KİCK adresini vereceğim. O her gün yayın yapıyor kendisi. RDR oynuyor. Yeri geliyor Valorant oynuyor.
Ya beyler her oyun var yani. İstediğiniz oyunları yorumlar kısmına yazarsanız indiriyoruz aynen.
Her boku oynuyor aynen. Dead by Daylight falan tarzı. Takılıyor çocuğumuz. Dediğim gibi açıklama kısmından Aziz'in KİCK kanalını da takip etmeyi unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet. Göte mukayyet.
Attığım fotoğrafı tam buraya koyar mısın? Arkaya da böyle bir afilli şarkı sen koyarsın böyle. Cart curt falan.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.